Hepinize selamlar sevgili Kolaçan izleyenleri. Yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir, sağlığınız yerindedir. Her şeyden önemlisi, beni soracak olursanız ben de iyi diyelim, iyi olalım. Çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Yeni bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Güneşli ama soğuk bir Ankara gününden sesleniyorum sizlere. Bu videodaki konumuz motosiklet fuarı. Biliyorsunuz her sene Şubat-Mart aralığında İstanbul'da yapılan bir motosiklet fuarımız var. Geçen senelerde bir Nisan'da yapılmıştı, mutlu olmuştuk ama yine tekrar Mart'a çektiler. Bu sene on iki on beş Mart aralığında İstanbul Motosiklet Fuarı olacak. Biz de bu videoda fuara katılmayacak markaları konuşacağız. Hangi markalar gelecek gelmeyecek, daha doğrusu fuara katılacakları konuşsak çok daha doğru olur sanki. Çünkü bu bildiğimiz, tanıdığımız birçok marka maalesef gelmiyor. Her sene böyle hangi marka geliyor gelmiyor tartışması yapılır. Ha, o gelmiyorsa gitmeye gerek yok denilirdi. Niye yanaşmıyorsun durağa ya? Araba yok, bir şey yok, yolun ortasında duruyorsun. Her sene kim gelecek kim gelmeyecek, ya o gelmiyorsa artık tadı yok, bunun tadı yok, şunun tadı yok, memlekette hiçbir şeyin tadı yok, o ayrı konu ama bunun tartışmaları yapılırdı. Ve bu sene hani o geçen senelerde yapılan eleştiriler, ya o da mı gelmiyor, bu da mı gelmiyor, işte bu sene yapabiliriz. Çünkü bu sene gerçekten çok sayıda motosiklet markası katılmıyor. Bunun detaylarını konuşacağız. Biz fuardayız. Hangi standlarda, hangi günler, nerelerde olacağız? Bunları söyleyeceğim sizlere. Güzel de haberlerim var. Hediyelerimiz olacak, çekilişlerimiz olacak. Bundan da bahsedeceğim. Videomuzun devamına geçmeden önce kanalımızı beğenirsek, şöyle bir videoyu beğenirsek daha doğrusu, kanalda bir alttan abone olup bildirimleri açarsak yeni videolardan haberdar olabiliriz. Hiç öyle lafı dolandırmadan, uzatmadan bu sene gelmeyecek markaları sayacağım, firmaları sayacağım sizlere. Daha sonrasında da hangileri geliyor bunları konuşuruz. Üzerine de sohbetimizi yaparız arkadaşlar. Bu sene İstanbul Motosiklet Fuarı'na gelmeyeceği kesin olanlar var. Son dakika gelecek olanlar var. Bunlar yüzde yüz kesinlik değil. Belki son bir hafta kadar ben de geliyorum diyebilirler. O yüzden hani bu yüzde yüzlük bir sonuç değil. Bunu da söylemek istiyorum ama şu an fuara on iki gün var ve on iki gün kala gelmeyecek olanları sayacağım sizlere. Bir, Honda üç yıldır gelmiyordu biliyorsunuz. Bu sene de gelmeyecek. Honda fuarda yok. iki, Yamaha. Şimdi ben bunları saydıktan sonra e, hangisi gelecek diye soracağınızı duyar gibiyim şimdiden, daha sormadan duyuyorum. iki, Yamaha. Yine o da birkaç yıldır gelmiyordu galiba. Yamaha da fuarda olmayacak. Bununla beraber Doğan Trend de ilginç bir şekilde fuarda olmayacak. O katılır diye düşünüyorduk. Doğan Trend dediğim nedir? Suzuki.
Kymco, e, Vespa, Aprilia gibi markalar, Doğan Trend bünyesinde bulunan markalar da fuara katılmayacaklar arasında. Zaten üç marka katılmayınca çok büyük bir eksik oluşuyor biliyorsunuz. Diğer büyük bir eksik kim? K T M. K T M'de hani iflas şeyleri vardı, dedikoduları vardı, işte kondardato yaptılar, ne bileyim işte bir şeyler bir şeyler haberler çıktı. Bir baktık ki yeni yeni güzel modelleri geliyor. Dedik bu fuarda kesin olur. Çünkü güzel modeller geliyor bu sene. Ama ne yazık ki K T M'de bu fuarda yok. E şimdi bakıyoruz Honda, Yamaha, Suzuki, Aprilia, Kymco, K T M, Husqvarna derken e ne kaldı geriye ki diyebilirsiniz. Daha var, eksikler var. Kim gelmiyor başka? B M W. B M W'de son dakika sürpriz yapmazsa B M W'de bu fuarda olmayacak arkadaşlar. Evet, şaşkınlık üstüne şaşkınlık yaşıyoruz. Yani şaşkınlığınızı duyuyor gibiyim. B M W de yok ve bununla beraber Bajaj da gelmiyor arkadaşlar. Bajaj da bu sene yeni yeni modeller getirecek, kesin olur diyorduk. O da birkaç senedir katılmıyor zaten. Bajaj yani Kuralkan tarafından kanuni de gelmiyor haliyle. Bununla beraber Hero da gelmiyor. Bunlar en bilindik gelmeyen markalar. Başka var mıydı? Kısaca İstanbul Motosiklet Fuarı'na gelmeyen firmaları hızlıca sayacak olursak Honda, Yamaha, B M W, K T M, Husqvarna, Suzuki, Kymco, Aprilia, Moto Guzzi, Vespa, M V Agusta, Royal Enfield, Bajaj, Hero gibi markalar ilk aklıma gelenler bu fuara katılmayacak olanlar. Yani şu an itibariyle ben bu videoyu çektiğim an itibariyle gelmeyecek olanlar. Ben bu videoyu çektiğim an itibariyle bu firmaların katılmayacağı haberini aldım. Hani son dakika katılanlar olur mu, fikir değiştirenler olur mu onu bilmiyorum ama şu an itibariyle bu firmalar yok. Şimdi gelenlere bakacak olursak derseniz ki abi kim geliyor derseniz eğer çoğunlukla yerli üreticiler gelecek. Yerli montaj yapanlar, yerli üretim yapan firmalar gelecek. Son gümrük mevzuatı değişikliğiyle de biliyorsunuz hani zamlardan bahsettik, gümrük mevzuatı değiştirdik, ek gümrük vergisi geldi dedik. Yerli üretim yapan firmalar biraz daha avantajlı hale geldi demiştik ya. Bu fuarla birlikte bu yerli üretim yapan firmalar daha da avantajlı hale geldi. Fuarda, bu fuarda kendilerini gösterme fırsatı yakalayacaklar. Geçen fuarda biraz daha öyleydi ama bu fuar tam anlamıyla hani o babaların da olmadığı yerde e, gelecek markalar burada kendilerini çok iyi sergileyebilecekler. Gelecekler kimler? Onlardan bahsedeyim aklıma gelenler. Tabii ki gelmeyecekler listesinde de aklıma gelmeyenler var ama gelecekler listesinde de yine hatırlamadıklarım olacaklardır. Bildiklerinizi yine yorumlara yazarsınız. Zaten Motobike İstanbul web sitesinde katılımcı listesi var. Açıp oradan bakabilirsiniz. Hani çoğu böyle vergi levhası ismiyle yazıyor ama çoğunu anlarsınız zaten. Gelecek olanları sayarsak ilk aklıma gelenler kimler? Kawasaki geliyor en bilindik olanlardan. S Y M geliyor. Bunlar zaten aynı distribütörde. İsotlar geliyor. O da bünyesinde işte Peugeot, Bridgestone, B S A, e, Horwin bunları barındırıyor. Onun da altında çok fazla marka var. İsotlar geliyor. Yuki Watch'la beraber geliyor. Onu zaten biliyorsunuz.
Blue motorlu araçlar Kove getiriyor. Kove'yi Bajaj'ı getiriyor. Bunlar katılacaklar. Bunların dışında da işte Motolux yerli firmalarımızdan, Aurora yine yerli firmalarımızdan, R K S, R K S bünyesinde işte Kuba, Benelli, Zontes, Q C bunlar geliyor. Bununla birlikte çok sayıda yerli firma katılacak. Şöyle düşünüyorum işte Musatti, R K N, C S N, yani çok fazla üç harfli var. Bunların birçoğu gelecekler. E, aklıma gelmeyen artık firmaları kusura bakmasınlar bu videoyu izliyorlarsa. E, çok fazla var çünkü kafam karışıyor ama gelecekler bunlar. Şöyle bakıldığında hani İSOT'ları ve Kawasaki, S Y M'yi falan saymazsak büyük bir çoğunluğu yerli üretim yapan firmalar arkadaşlar. Bunlara artık gün doğdu mu dersiniz, kendini gösterir mi dersiniz, bunlar geliyor. E, gelip gelmemek size kalmış. Mart'ın on ikisi ile on beşi arası. Ben yine her yıl olduğu gibi yine fuarda olacağım ilk günden son güne kadar. Bu arada sadece motosiklet markaları değil, ekipman aksesuar mağazaları da olacak. Hani V I P Moto olacak mesela. Ben yine V I P Moto standında sizlerle buluşacağım. E bunun dışında birçok marka olacak ekipman anlamında. Bunları da hani görüp bakıp satın alabileceksiniz. Kampanya o, yani çok yapmıyorlar ama yine de oluyor kampanya. Hiç olmuyor değil. Bunu da söyleyeyim ilk defa gelecek arkadaşlar için. Ben yine Instagram'dan mümkün olduğunca YouTube katıl üyelerimiz başta olmak üzere sizlere bilet dağıtacağım. Biletler iki yüz elli üç yüzden başlıyor sanırım. dört yüz, beş yüz, altı yüze kadar kombine olarak gidiyor. Onları da bakıp alabilirsiniz ama benim katıl üyelerim e, almasınlar biletler. Ben onlara bilet temin edeceğim ve geri kalan arkadaşlara da mümkün olduğunca bilet elime geçtikçe dağıtmaya çalışacağım Instagram üzerinden. Özellikle söyleyeyim. Ama katıl üyelerimiz ben Instagram kullanmıyorum diyen arkadaşlar varsa YouTube gönderiler sekmesinden, topluluk da eskiden şimdi gönderiler oldu. Orada bizim bir Telegram grup linkimiz var. Telegram grubumuza gelirlerse ben onlara bilet temin edeceğim. Bunları anlattıktan sonra fuar boyunca Instagram'dan paylaşım yapacağım. Diyeceğim ki şu gün şu saatte Aurora standındayım. Bugün bu saatte Motolux standındayım. Bugün şu saatte V I P Moto standındayım. Bugün bu saatte R K S standındayım. Yani aklınıza gelebilecek e, fuara katılan hemen her standta olacağım. Standları böyle tek tek gezip sizlerle buluşacağım. Artık siz hangi gün hangi saatlerde geliyorsanız Instagram'a bakıp beni o saatlerde orada bulabileceksiniz arkadaşlar. Yanıma geldiğinizde yoğundun, kalabalıktın, işte başın kalabalıktı, oturuyordun, kalkıyordun falan demeyin. Gelin, fotoğraf çekinelim, sohbet edelim, görüşelim. Ben orada sizinle buluşmaya geliyorum. Yani yanıma gelmekten lütfen çekinmeyin. Gelin, görüşelim, konuşalım, fotoğraf çekinelim, tanışalım. Sticker'ım varsa getiririm, bilmiyorum, bakmam lazım. Bayağıdır dağıtmıyorum. Sticker dağıtacağım. Bu arada Instagram'da elektrikli bisiklet çekilişimiz olacak Motolux'le beraber. Geçen sene yapmıştık biliyorsunuz. Geçen sene fuardan önce Instagram üzerinden çekilişi başlatıp Fuarın içerisinde standta da çekilişi yapıp arkadaşımıza kazanana hediye etmiştik. Yine aynısını yapacağız. Instagram linkimi açıklamaya bırakıyorum. Kesinlikle takip edin Instagram'ı. Hem bilet dağıtacağım hem elektrikli bisiklet hediyemiz hem de farklı farklı hediyelerim olacak. Bunu da özellikle söylemiş olayım. Sizin yorumlarınız nedir fuarla alakalı? Gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz? Bu firmaların katılmasına ne diyorsunuz? Katılmamasına ne diyorsunuz? Bunların yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.